9 Ekim günlerden cumartesi. Denizli'den Kadir abim. Merhaba Kadir abi.
Merhaba kaptan.
Evet, burada da çupracı Özkan. Çuprayı bu adam çeker. Çekiyorsun, atacaksın havanı değil mi Özkan?
Abi bırakmadıysa çekiyoruz.
Yok yok, geliyor, bırakmadı.
Bırakmamış.
Karagöz de olabilir ama. Dur bakalım.
Çupraya benzettim.
Evet abi, güzel bir çupramız.
Çek abi içeri. Al abi içeri. Ay maşallah be. Takoz takoz mübarek ya.
Oo, vallahi.
Ne diyoruz dostum?
Çupra bizim işimiz. İsa Kaptan'la tutturmaya devam.
Rastgele kardeşim.
Kaptan buraya çek.
Hamur benim işim.
Evet, kapatmıyoruz, oraya da geliyor.
Abi
Çupralar hemen başladı. Abi bir saniye.
hamuru bozma.
Bir saniye abi. Evet, çupralara devam. Evet, kapatmıyoruz, oraya da geliyor. <laughs> Çupralar çıldırmış.
Beni bırakıp gitme.
<laughs> Tekneye saldırıyor. Hadi arkadaşlar, neden dördüncü bir videoda neden dördüncü çupra olmasın değil mi? Geldi mi?
Geldi geldi.
Al dostum sen de onu içeri. Hop, o da kırmızı mercan aldı. Hadi bakalım, bereketli olsun.
İsa Kaptan farkı.
Eyvallah kardeşim, rastgele. Ne oldu?